Selam kankalar, ben Levent Turan. Bugün sizlerle birlikte rahatlamama challenge yapacağız arkadaşlar. Bu videoyu başından sonuna kadar hep birlikte izliyoruz ve rahatlamamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen videomuzu başlatıyorum ama öncesinde kulaklığımı takmam lazım. Aman orada bir şeyler kırıldı, ne oluyor? Kulaklığımı taktım ve arkadaşlar hemen videolarımızı başlatıyorum. 10 dakikalık efsane videolar var. Evet, burada bir telefon görüyorsunuz. Telefonun içi çıkmış arkadaşlar. İçi gözüküyor telefonun. Reklamda çıktı hemen. Oha! Abi telefona şöyle bir şey yapmışlar. Hiçbir şey olmuyor. Sadece bir gözlükle bakarsan gözüküyor. Oha! Gerçekten inanılmaz bir şey. Abi bunlar çok güzel oluyor ama ya. Nasıl açılıyor ya? Biraz sesimi kısmak istiyorum. Çok ses geliyor. Baksana abi ya. Ben hiç Türkiye'de böyle şeylerle karşılaşmadım. Bunların küçükleri var böyle, çok küçük. Onlarla karşılaştım ama bunlar çok güzel ya. Aa, bir tane buz. Bak buz nasıl kırılıyor. Abi bizim bak rahatlamamamız lazım. Şu an çok fena rahatlıyoruz ama. Hadi challenge başlayacak. Normal videolar. Ya ama yapmayın bunu ya. Bu gerçekten insanı çok fena rahatlatıyor ama. İster istemez rahatlıyorsun yani. Burada buzu kırıyor. Evet, bir an cam sandım ama buz. Sürekli de reklam çıkıyor. Pantolona öyle şekil mi veriyor? Lazerle böyle pantolonun üstünden geçiyor. Garip şeyler yapıyor. Oha, odaya bak. Hayır, bunu izlemiştim ya. Nasıl böyle şey oluyor? Arkadaşlar rahatlamamanız lazım ama şu an çok fena rahatlıyoruz yani. Sizler ne durumdasınız? Yorumlara yazın. Rahatlıyor musunuz? Neler yaşıyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Abi gerçekten bu oluyor mu? Bunu deneyebiliriz ha. Baksana çok güzel değil mi? Böyle çiçek gibi. Aa, patlayacak mı lan? Soba arkadaşlar. Çok fena tütüyor. Oo. Ulan ev yanacak. Bu beni vallahi tedirgin etti. Rahatlatmadı hiç yani. Size rahatlattı mı arkadaşlar? Bence rahatlatmamıştır yani. Oha. Sıcakla birlikte şekil değiştiriyor. Suyla birlikte. Renk değiştiriyor pardon. Şekil ne ya? Ne alaka? Hayır. Hayır. Hayır demeyeceğiz. Rahatlamayacağız.
Abi bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Yemin ediyorum var ya, hayran kalıyorum böyle insanlara ya. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Ah, patates mi o? Neyse, rahatlamıyoruz abi. Şu an çok gerginiz bak. Rahatlamayacağız. Asla rahatlamayacağız. Ama çok güzel kesmiyor mu ya arkadaşlar? Biri beni kurtarsın abi. Çok hızlı değil mi ya? Bu Asyalılar daha hızlı oluyor arkadaşlar. Bayağı hızlı oluyor. Her işte böyleler. Neyse. Evet, burada da bir deniz ürünü. Neydi bu ya? Baksana böyle çok düzgün ayırıyor. Oo. Sokakta yemek yapan bir abimiz. İnanılmaz yapıyor. O bulgur pilavı gibi bir şey galiba. Yani onlara özgü bir şey yani. Şimdi yazmayın yorumlara. Abi o böyle az pişirilmiş şöyle falan bir şeyler yazmayın. İşte bizdeki pilav yani. Bak ablamız ne kadar da mutlu. Hani bir de çalışırken çok mutlular arkadaşlar. Ablamız dans ederek böyle sallaya sallaya. Aa, yontma. Bunlar satılıyor arkadaşlar. Hatta bunun içinde yemek falan yapılıyor. Belki CZN Burak'tan görmüşsünüzdür yani. Evinizde görmediyseniz bile. Eskiden böyle yapıyorlarmış yemekleri. Aa, abi hep almak istediğim ürün ama ne yazık ki Türkiye'de çok pahalı fiyatları. Ama çok güzel ya. Aa, su geçirmeyen elbise. Oha, harbi buna oha derim abi. Harbi buna oha derim. Vallahi oha derim. Zaten challenge'ımız oha dersen kaybedersin challenge değil. Ondan rahatız. Hayır. Nasıl kapanıyor ya? Abi inanılmaz ya. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Ablamız da güzelmiş bu arada arkadaşlar. Instagram var mı? Bu ne? Dondurma galiba, değil mi? İnşallah boya falan değildir ama tencerenin içine boya konmazdı herhalde. Garip valla, dondurma galiba ya. Böyle çilekli dondurma bence. Donuyor mu? Aa, buz tuttu. Abi bu ne? Bu niye böyle oluyor arkadaşlar? Aa, buz tuttu. İçine büyük ihtimalle bir madde koyuyorlar, ondan dolayı oluyor. Burada da adam karı dürüyor. Karı dürüyor yani kar, hani beyaz olan şeyi dürüyor arkadaşlar. <laughs> Olay nerelere gidiyor? Olay nerelere gidiyor? Kar dürüyor, öyle söyleyeyim.
Abi nasıl böyle durabiliyor ya? Bizim buraya zaten hiç kar yağmıyor arkadaşlar. Ha, burada da yağda nasıl yapıyor ki onu? Aa, hiçbir şey koymadan garip bir şekilde böyle, çok garip ya. Kesin bu da Asyalı. Burada bir mantarın tarihsel gelişimi arkadaşlar. Baksana nasıl büyüyorlar ya. Aa, temizleme taktiği. Bak nasıl pislik çıkıyor ya. Bu makineden alabilir miyiz arkadaşlar? <laughs> Ona vuracak mı? Ne yapacak? Nasıl iplerle yukarı duruyor bu arada? Allah Allah, çok garip şeyler var ya. Aa, robot. Eşyaları yukarı çıkarmak için kullanıyor galiba ama ablamız üstüne çıkmış. Çok güzel değil mi ya robotlar? Hani gelecekte çok işe yarayacak. Burada da çiğdem topluyor arkadaşlar. O ne lan? Patates mi o? Hayır, rahatlamayacağım. Ama bu gerçekten rahatlatıcı arkadaşlar ya. Siz söyleyin ya, rahatlatıcı değil mi? Bu ne abi? Sünger gibi bir şey. Aa, köz. O ne abi? Bu ne olduğunu anlamadım. Bilenler yoruma abi. Bilen yoktur herhalde ama böyle garip şekil çiziliyor. Lazerle falan mı çiziliyor acaba? Oha, bunu çizersen gerçekten oha derim artık ama. E yuh ya, biz kalkalım artık. Çok güzel olmadı mı abi ya? Tam böyle kız arkadaş hediye etmelik. Burada da şey yapıyor. Jelibon gibi bir şey yapıyor galiba. Lollipop. Ne böyle ya? Mesir macunu. Mesir macunu yapıyor arkadaşlar. <laughs> Hayır. Ama bu çok iyi değil mi ya? Çikolata değil mi o? Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. İçi kırıldı. İçi de böyle şey. Böyle içim pamuk gibi oldu. Rahatlamamaya çalıştık ama başaramadık abi. Aloe vera galiba değil mi? Bu yüze falan sürülüyormuş herhalde, öyle biliyorum. Böyle yapışkan garip bir şey ya.
Yumurtayı delecek mi? Kesin çok güzel bir sanat eseri çıkacak bak. Kesin bak. %100. Acaba ne yapacak? Ya yumurta nerede? Yumurtayı mı kaplayacak? Ne yapacak? Anlamadım ki hiç. Ulan yumurta verdi. Onun ne oldu? Bitti mi o? <laughs> Yumurta bu kadar mıydı? Aa. Adam çizim yapıyor. Ya bunlara hastayım ya. Böyle kara kalem yapabilen varsa, amatör de olsa bana yapsın, Instagram'dan göndersin arkadaşlar. Hastayım böyle şeylere ya. Çok yetenekli değil mi ya? Sanki böyle fotoğrafını çekmişin gibi ama sadece kara kalemle yaptı. Ve baskı falan da değil büyük ihtimalle. Gerçekten çok yetenekli insanlar var. Her defasında hayran kalıyorum. Gene bir çizim. İnsan yapacak değil mi? Evet, gözünü çizdi. Abi böyle gözünün içinin yansımasını bile yaptı ya. Bu kadar yetenekli olunur mu ya? Vallahi kıskanıyorum sizi ya. Çok güzel bir göz çizimi. Gerçekten inanılmaz. Yani ben çok da rahatlamadım ama bazı videolar güzeldi şahsen. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ben aslında çoğu videoda rahatlamadım. Yani çok da rahatlatıcı videolar yoktu ama hani bu sıkmalı videolar vesaire videolar bayağı rahatlatıcı videolar vardı gene yani. Bazıları rahatlatıcıydı, bazıları değildi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.